Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Yasin.
Enes Anlı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine facecam'li yine cezalı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yanımda Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk.
Gerçi söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Jesse'yim, yani Jesse skinli. Akanmak hey arkadaşlar Yasin. Ee, zaten Yasin'i birkaç videodan tanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arada Yasin giydiği skinli benim arkadaşlar yeni skin buldum, çok güzel. Sanki boksa çıkıyormuş gibi, arkasına da F B I mi? F, F yazıyor yani.
Şey yok.
F B I gibi bir şey işte.
Duydum.
E arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir Ninja Warrior Türkiye gibi, yani herkes bilir bunu. Öyle bir şey var işte. E, parkur var arkadaşlar. Cezamız da ne olacak? Ne olacak? Ve acı biber. Arkadaşlar Emran'la daha önce çekmiştik. Sonra şu, tam şurada bir kırmızı var. Uf. Arkadaşlar yaz Emre, Emran'la daha önce çekmiştik arkadaşlar. Şimdi dedik Yasin'e çekelim. E, hemen şu telefonu bir sessiz alayım. E arkadaşlar şimdi ya aynı anda başlayacağız.
Gel en başa gel.
E, şuraya. Şey yap. Tamam, tamam. E, şimdi Yasin gel yanıma.
E, sen gelsene en baştan başlayacak burada.
Hayır orası bu şey değil mal. Yanıma gel.
Tamam yanıyorum.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi aa, telefon düştü, pardon pardon pardon, çok be pardon.
Şimdi kameradan çek oğlum ya.
Ya elim her şey geliyor. Arkadaşlar şimdi üç deyince başlayacağız. üç <laughs> üç iki bir başla. Birbirimize vurmak her şey serbest.
La hayır hayır vurmak yok.
Ay her şey serbest.
Yok Enes ya ama vurmak.
Ama öyle öyle daha zevkli olur.
Ya yok oğlum nereye sektörü?
İyi tamam vurma, tamam vurma.
Ha.
O zaman ben şuradan bir speed kontrolü açayım da ben öyle oynayalım. Arkadaşlar Yasin telefonu elime çok değişik geldi şu an.
Vallahi Enes'in tableti bana öyle geldi.
Aa zıp oynayamıyorum ya.
Uuu ilk parkuru bitirdim.
Oynayamıyorum ben.
Kanka şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz bana yandığımız yerden başlayacağız.
Efendim. Evet. En baştan başlamayacağım.
Hı, güzel.
Ya oğlum düşüyorum ben ya. Basmıyor ki.
Nasıl bölüm ya? Bilmiyorum.
Bir olduğun yerde bekle bir, bir dur. Bir dur. Ayardan arkadaşlar şeyi düzelteceğim. Onun büyüklüğü falan şuydu galiba. Aynen. Bakayım şimdi. Tamam. Şimdi devam et.
Bak şimdi daha güzel oynuyorum. O diğeri küçüktü.
Bu çok zor. Lan düşmek üzereyim ben. Ah oh.
Şu facecam'i yukarı kaldırayım. Aa biliyorum.
Uhu.
Ma eğilerek geçsene burayı.
Ha, mantıklı.
Aa ben eğilmeden geçiyorum. Çünkü eğile geçince
Sen nereye geldin?
eğilerek geçince
Ah!
aha za hadi. Vurma yok dedik. Ya arkadaşlar bir arada benim skinim çok güzel gerçekten.
Ya en baştan başlamak zorundayız değil mi?
Hayır ya. Hayır köşeden atla atlayamaz mısın? Ya köşeden git, kırmızı yere atla, oraya kadar gitme. Ya şu kırmızı arkadaşlar bekleyin.
Evet, ya ben burayı.
Şu kırmızını var ya, git git. Şuradan şu kırmızı atlayabilirsin.
Mantıklı. <laughs>
Ya arkadaşlar ben, ben şimdi artık hep buradan başlayacağım, haberin olsun, ben geçtim. Oğlum acı biberi sen yiyeceksin lan.
Galiba. <laughs> Ben derim kesin Enes yerde ama.
Ya tabii ben de alışık değilim ya telefonu. Hani çok küçük geldi. Aslında birazdan büyütsem. Dur.
Bekliyorum, iki dakikaya yanındayım.
Dur şu butonu biraz daha büyüteceğim. Hatta full büyüt. Büyüttüm.
Suya düşmüşsün.
Evet.
He.
Bak ben buradan başlayacağım mesela. Aa gel. Nasıl geldin lan? Hile mi açacağım? Hile de açamazsın.
Yo. Ay. Ya ama ya yok böyle bir şey.
Tamam ben oradan başladım, bir şey olmaz.
Tamam onu dur.
Hani bu da bizim gentlemanliğimiz var.
Daha buraya nasıl atlayacağız kanka biz?
Bak atlayabiliyorsun bak gel. Böyle gidiyorsun hoppala.
Bekle.
Niye bekleyeyim oğlum?
Ya ama kanka atlamıyor.
Ben atladım, sen atlayamıyorsun. Oğlum ya oradan oraya atlamıyor.
Bak basmıyor.
Mal basıyor ya, sen atlayamıyorsun. Ben atladım kaç defa.
Hehe. Aa.
Arkadaşlar buraya böyle geçeceğim. Geçtim.
Valla.
Son kırmızılıktayım.
Abi çok zor ya.
Ve evet şu an kapıdayım, ben artık hep buradan başlayacağım sonra.
Vay arkadaş.
Aa düştüm ben direkt. Ya arkadaşlar burada galiba son parkur ve merdiven var zaten bundan sonra. Şu anda karardı hava.
Oh. Yedik acı biberi, yedik acı biberi, yedik acı biberi.
Bu kapılarda kapıları açıp bassa şey zıpla. Aha bitiriyorum. Bitiriyorum. Hadi şu tek merdiven kaldı şuradan. Şurayı şöyle düştüm. Şöyle arkadaşlar şöyle yapacağım. Dur.
Hadi be. Az kalmıştı.
Şuradan çıkayım arkadaşlar. Burası daha kolay ben çünkü az önce Yasin'i beklerken oynamıştım.
E bu durum haksızlık oluyor ama.
Yo.
Beni beklerken oynamış.
Ay oynamışlığımdan yani parkura bakıyordum nasıl bir parkur diye.
Sonuç oynamışsın.
Hadi ve kırmızı butona, butona ben bastım, o da şey ya resmen mantar arkadaşlar yani.
Ya ama ya.
Evet birinciyim, birinciyim, birinciyim. E arkadaşlar e biz na, nasıl vurdun lan oradan? E arkadaşlar biz videoyu durduruyoruz. Hatta ben ma ben bitirdim bile.
Dur dur nereye sen bitirdin oğlum bak. <laughs>
E, e arkadaşlar ha, e, hazırlanalım. Yasin acı biberi yesin, video başlatırım. Bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar e, Yasin hazırlıklarını yaptı.
Şöyle gösterelim acı biberi.
Göster şöyle. Evet arkadaşlar.
Böyle ekmeğimiz.
Ekmek koydu, onu biraz daha şendirip ve ekmeğin hepsi bitmesi lazım, haberin olsun.
Şimdi şöyle. Ya ne vuruyorsun öyle? Burada acı biber yiyeceğiz.
Hadi hadi. Dur şöyle sana alayım mı? Ve arkadaşlar Yasin acı biberi yedi. Şu an ekmekten acı biber yok. <laughs> Yani değil mi? Arkadaşlar ben Yasin deliğe sokmaya <laughs> çalışıyorum derken kendim düştü. Şu anda Yasin'i görün. Yasin yavaş lan. Yeni çek. Tamam ekmeğin hepsi bitirme, <laughs> öyle hiç yakmaz.
Biber nasıl?
Biber gelmedi mi?
<laughs>
<laughs> Ya şimdi patladı. Arkadaşlar şöyle Yasin alalım. Ya arkadaşlar benim skinim de çok güzel olmuş ya.
Oh be.
Baksana skin'e, sanki şeye çıkıyorsun. Kickbox'a çıkıyorsun. Aa.
Arkada inanılmaz acı yani.
E arkadaşlar yok ya tamam bir yedin zaten.
Bitsin mi ekmek?
E arkadaşlar bugün de başka video gelebilir. Ee, hazırlıklı olun. Her an ne zaman gelir biz de bilmiyoruz. E arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar böyle ara sıra ceza videolar gelecek.
Bir tane daha yapalım ya.
Yaparız da onu başka oyun yaparız ya. Ya da bugün arkadaşlar ya şimdi oyun bulabilirsek yaparız şimdi. Ama oyun bulamayız ya, boş ver.
Ben ben ben.
Oho, nasıl bir pustu. Ee, neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Yasin çalışmamış arkadaşlar. Bak ben onu diyorum, sen diyeceksin ki ve like atmayı da diyeceksin.
Merak etmeyin de. Ayrıca ben biraz yeniyim, kusura bakmayın.
Bay bay.